A, B ve C pozitif tam sayıları için A artı B bölü C ifadesi bir çift tam sayı, A artı C bölü B ifadesi bir tek tam sayıdır. Buna göre 1 A artı B artı C, 2 A çarpı parantez içinde B artı C, 3 A çarpı B çarpı C ifadelerinden hangileri her zaman bir çift sayıdır? A, B ve C'nin tek çift olma durumlarını inceleyelim. İlk ifadede bölme işleminin sonucu çift tam sayı ise çift bölü tek olabilir ya da çift bölü çift olabilir. Buradan A artı B'nin kesinlikle çift olduğunu görürüz. Baktığımızda A tek ise B de tek olmalı, A çift ise B de çift olmalıdır. C ise hem çift hem tek olabilir. Elimizdeki tüm durumları tablomuza yerleştirelim. İkinci ifadede bölme işleminin sonucu tek tam sayı ise çift bölü çift ya da tek bölü tek olabilir. A artı C çift ise B de çift olmalı. A artı C tek ise B de tek olmalıdır. Tabloda hepsi tek olduğu durumda A artı C çift, B tek olur. Aradığımız koşulları sağlamaz. A ve B çift, B tek olduğunda A artı C tek, B çift olur. Yani bu üçlü de sağlamaz. Diğer üçlüler bu koşulları sağlayacaktır. Birinci öncüle baktığımızda tek artı tek çift olur, çift artı çift çift olur, çift artı çift artı çift de çift olur. Yani birinci öncül her zaman çift sayıdır. İkinci öncüle baktığımızda parantez içi tek artı çift tek olur, tek çarpı tek tek olur. Diğer üçlüye bakmaya gerek kalmaz çünkü ilk üçlü her zaman çift olma durumunu bozmuştur. Üçüncü öncüle baktığımızda tek çarpı tek çarpı çift çift olur, çift çarpı çift çarpı çift de çift olur. Üçüncü öncülde her zaman bir çift sayıdır. Buradan 1 ve 3 sonucuna ulaşırız.